Ben size zaten söyledim. yüz seksen bin lira hasar kaydı çıkacağını söyledim. Siz bunu bile bile yaptırdınız ama. Şimdi bu arkamdaki aracı ne olmuş biliyor musunuz? Arkadan bir tane kamyona çarpmış. Sonuç çok kötü hasarlıydı. Normalde bu araç pert olacak durumdaydı. Çok kötüydü. Airbagleri patlaktı. Ön kaputu değişti. Ön tamponu değişti. Her yeri değişti. Bu araç normalde dediğim gibi pert olacak bir arabaydı. Ama müşterimiz ne olur Aslı bu arabayı yapalım. Ben bunu arabamı kullanmak istiyorum dedi. Dedim ki bakın hasar kaydı yüksek çıkacak. Bunun üzerine biz de bir maliyet çıkardık aracımıza. Bu maliyetle onaylandı ve işlemi aldık ve yaptık. Yok hayır, hasar kaydı işlenmedi. Normal hasar kayıtlı olarak geçti. yüz seksen bin liralık bir hasar kaydımız var Sadıkçım. Peki biz bu araca neler yaptık? Gelin gösterelim. Motor kaputu değişti. Çok kötüydü. Panjurumuz değişti. Tamponumuz değişti. Her şeyin orijinalliğini kullandık. Camımız değişti. Bir de ne oldu biliyor musunuz? Airbagleri patlaktı. Onları bile hallettik, yaptık. Bundan sonra ne yapıyoruz? Kendisine güle güle kullansın diyeceğiz. Ama gelin beraber bir arayalım. Hazırladık zaten. Gelip teslim almasını sağlayalım. Sadık arabasını o kadar çok seviyordu ki müşterimiz. Yani yapılırken bile sürekli bizi izliyordu. Lütfen gülümseyin, çok gergin. <laughs> Arıyoruz Mustafa Bey'i hemen. Çok mutlu olacak. Ben de çok mutlu olacağım artık yani teslim ettiğim için. Evet evet, çok mutlu bir haber. Aracınızı teslim edeceğim. Buyurun lütfen gelin alın. Güle güle kullanın diyelim artık. El sıkışalım, olur mu? İşte bu yüzden siz de hasarlı araçlarınızın tamiri için bizi takip etmeyi unutmayın. A Kare Otomotiv.